Bugün Minecraft'ta kule yapıyoruz. Gökdelen tarzı bir şey olacak. Gri ve beyaz bloklardan oluşan. Öncelikle zeminimizi dümdüz yapıyoruz ve zemini çok sağlam yapmamız lazım. Gözetleme kulesi yapacağız. Çıkacağız. Köylüleri falan gözetleyeceğiz. Şöyle gri blokları ilk önce sapasağlam piramit şeklinde zemine yerleştireceğiz. Genişliği güzel oldu ya. Bence genişliği ve eni tamam, ideal. Ondan sonra şöyle zemine falan gireceğiz. Zemin evet güzel oldu. Tamam. Şimdi zeminde düzeltmem gereken işlemler var. Öncelikle zemini bir temizleyelim. Şöyle her tarafı temizleyeceğiz ve sonra beyaz bloklarla mis gibi kapatacağız. Burası bembeyaz olacak. Şöyle. Aa, yağmur da yağıyor. Ne de olsa çok da yorulduk. Hemen bir uyuduk. Evet, hemen devam ediyoruz. Tamam, zeminimiz de bitti. Şimdi küçük küçük şöyle bir yukarıya çıkalım artık. Kulemizin tamamı aşaması. Birinci duvarımız bitti. Bu şekilde yükseklik olmayacak. Daha da yüksek yapacağız. 3 katmandan falan olacak. İkinci duvarda bittik. Tamam, 4 tane duvarımızı bitirdi. Efsane bir şekilde gözüküyor şu anlık. Şimdi üzerini kapatacağız. Sonra biraz daha çıkacağız. Tabii ki de 3 katmandan olacak.
Şu anlık
Fazla güzel gözükmüyor. Ayrıntılar falan ekleyeceğiz. Daha her tarafı geleceğiz. Kapı bölümünü yaptık. End ışıklarıyla falan güzel süsledik. En alt kısmını beğenmedim ya. Piramite benzedi. Böyle de hiç iyi olmadı. Kulemizin hemen hemen iskeleti bitti. Şimdi süslemeler falan olacak. Çok sade oldu. Hiç iyi olmadı. Etrafına böyle dolgun göstermesi için 4 tane bloklardan falan şöyle bir şey yaptık işte. Yapıyorum hala. 4 tarafına da böyle bloklardan yapıyorum. Güzel gözüküyor. Daha dolgun gözükmesi için. Evet. Yalnız kulemiz çok sade. Çırılçıplak gözüküyor. Bembeyaz. Etrafına gri bloklarla dolgular eklemek istiyorum. Ayrıntılar. Hemen hemen oluyor gibi ya. Şöyle bakarsak evet, ama daha çok sade gözüküyor. Biraz daha fazla koymam lazım gri blokları. Şimdi 3 blok eklesem de çok rengarenk olur. Bu şekilde de biraz kötü gözüktü. Bunu düzeltmem lazım. Gece çok güzel gözükmesi için tabii ki de her tarafı ışıklandırıyorum. Tamam, şimdi bir kat daha gitmemiz lazım. Bu arada kat dediğim için böyle 10-15 tane blok falan. Evet, bunun etrafına da şöyle detaylı yaparsak yukarısına da böyle güzel şeyler olacaktır. Aa bak, çatısı güzel oldu. Çatısı demeyelim işte, teras gibi bir şey kulemizin. Aa, bu detaylar çok güzel oluyor. Hepsini bundan yapacağım. Aşağılarında bundan yapıyorum ve mükemmel gözüküyor kulemiz arkadaşlar. Kulemiz bitti. Şimdi kulemize nasıl çıkacağız ona bakalım. En hızlı şekilde Minecraft çıkma yöntemi teknedir. Tekne koyuyoruz. Evet, şimdi yukarısını çatıda yağmur falan yağarsa engellemek için çatısını yapıyorum. Cümleyi kuramadım. Çatısını yapıyorum ne? Çatısını yapıyorum. Yağmur falan yağarsa gerçekçi olsun yani. Her tarafı ışıklandırdık. Bu arada gece efsane gözüküyor. Tekne merdivenimizi de yaptık. Bir çıkması olacak. Çok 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 hızlı çıkacağız. Evet, evimiz bitti lan. Ne evi? Kulemiz bitti arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir kule yaptık. Şimdi tekneyle kaç saniyede çıkacak? 4.9 saniyede çıktık. Burada dürbünümüz var. Böyle köylüleri falan gözetleyebiliriz. Bakalım ne yapıyorlar. Kar topu falan da atması zevkli. Bu şekilde de kulemizin görüntüsü var. Kendinize iyi bakın. Popüler davranın.